Merhaba arkadaşlar. Şu an elimde arızalı bir dekupaj var. Ne o arızası olduğunu tam da ben de bilmiyorum ama bir temassızlık var diye bilgi geldi. Her şey olabilir. Motoru da yanmış olabilir. Şu an enerjiyi verdim. Evet, kablo dibinden görüyorsunuz. Canlı yayında patladı. Şu bir adam vardı ya, her şeyi patlatıyor. Onun gibi olduk biz de. Şimdi canlı canlı inşallah kamerada çıkmıştır. İyi beni sıçrattı attı kenara da. Yani kablo dibinde bir kısa devre gibi bir şey söz konusu. Şimdi makineyi tamir edersek makine bizim olacak. Tabii sahibisine vermeyi yine söyleyeceğim de kullanırsınız da çok fazla bana lazım değildi. Bana da cidden lazım aslında ürün. Şöyle bir çevre incelemesi yaptığımız zaman işte dekupaj İngilizcesinin jigsaw olduğunu görüyoruz burada. Jigsaw şeklinde iki yüz otuz volt elli hertz dört yüz watt gücünde elli beş milimetre ve iki bin sekiz yüz R P M minimum dakikada şey yapıyor. İşte neymiş? Karaköy'de, İstanbul'da bir arkadaş yaptırmış bunu. Hobi güç aletleri şeklinde de bir sloganı var. Rown. Şimdi bunu sökmeye başlayacağız. Bütün vidaları şu tarafta ve yıldız şeklinde vidalar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki falan. Ondan sonra yıldız tornavidayla bunları sökmeye başlayacağız. Ee, arızayı kısmen gördük zaten. Şuradan kolektörü de görebiliyorum. Kolektör biraz temiz gibi, kömürü de var gibi. Buradan çıktığı için zaten şuradan da patladı bakın. Hala duman çıkıyor. Kabloda kısa devre var. Bükülme yeri olduğu için oralar ee, ne oluyor? Oradan yara alıyor. Şimdi hemen bir söküme başlayalım şuradan. Evet, vidalarımızı hallettik hızlı bir şekilde. Şimdi kontrol bir şekilde vidaları düşürelim. Vidalarımızın boyunun hepsinin aşağı yukarı aynı olduğunu gözlemliyoruz. Şuradan iki vida daha düştü. Düşmeyi bekleyen, gözleyen vidalarımız daha var. Uf, bayağı bir vida çıktı. Vidaların standartlaştırılması güzel olmuş. Denk, tasarımda denk gelmiş demek ki. Çünkü bazı yerlere denk gelmeyebilir kalınlık şeyinden dolayı. Şimdi şurada alt kızı almak için de şurada alyanlar var. Almaya gerek var mı? Bir bakalım. Dekupaj videosu söktüm, yaptım diye hatırlıyorum. Onun için söküm videosu yapmayacağım. Direkt tamir videosu olarak bunu paylaşacağım sizlerle. Bakayım.
Şunu şuradan bir cart diye ayıralım bakalım. Evet, şöyle kontrollü bir şekilde almaya çalışıyorum. Şuradan, evet, şöyle bıçak mekanizması ile beraber, bakın bıçak mekanizması burada, bağlantı yeri. Şuradan alyanlarla sıkıyoruz. Bu böyle ileri geri gidiyor. Bunun aşağı yukarı hareketini sağlayan, bakın burada gresli bölge var. Gresli bölgede de dişlilerimiz mevcut. Şöyle bakayım, gözüküyor mu her şey? Gözüküyor. Açık ve net. Şurada kömürlerimiz vardı. Kömürler yerinden oynadı biz hareket ettirince. Şimdi direkt bir nokta atışı yapalım. Ya da kısaca çalışmasını anlatalım gördüğümüz kadarıyla. Şimdi e, topraklama yok bunda çünkü plastik bir gövdesi var. Plastik gövde olduğu için topraklama kullanmıyorlar genelde. Buradan enerji geldi. Faz ve nötr. Burada görüyorsunuz mavi kahverengi olmak üzere iki tane şeyimiz var, kablomuz var. Giriş kablosu bir buçukluğa benziyor. Çıkışta yarım ya da birlik bir kablo. İşte tetiğe gelmiş buradan. Başka bir yere kablo gitmiyor. İki giriş var, iki çıkış var. Tetiği şöyle kaldıralım. Evet, şurada e, tetiğin üstünde de şeyler var. Fotoğrafını çekelim. Tristör işaretleri falan var. Açma kapama işaretleri var. Biri açma kapama yaparken biri tetiğe bastıkça hızlanıp yavaşlanıyor ya, muhtemelen tristörle de o akımı kontrol ediyorlar. Şurada kahverengiden direkt bir paralel var. O kahverengi direkt gitmiş, faz diyelim. Nötr de buradan girmiş, buradan çıkmış. Aslında L olarak, faz olarak girmiş. Biz genelde kahverengiyi faz olarak aldığımız için ama burada nötr olarak görev yapmış. Buradan çıkışı alıyor. Burada motorun sargısının içine giriyor. Aynı zamanda kömürlere gidiyor. Buradan da diğer mavi alttan girmiş. Şuradan çıkıp yine diğer kömüre gitmiş. Kömüre enerjiyi veriyor. Burada işte rotorla statorun manyetik alanları birbirine itme çekme kuvvetini oluşturarak bu motorun, yani endüvinin dönmesini, rotorun dönmesini sağlıyor. O da buradaki dişliği çeviriyor. Burada dairenin bir kenarında olan parçada bir aşağı bir yukarı indiği için e, kesici parçayı ne yapıyor? Aşağı yukarı hareketini sağlıyor. Burada yine ne var? E, fırçalı motor dediğimiz motor grubu arkadaşlar bu. E, fırçalı dediğimiz olay şu aslında. Şurada bakın bir kolektör dediğimiz parça var. Dilim dilim baklalardan oluşuyor. Her bir baklanın karşısında da tam simetrik olan bakla var. Şuradaki sargılar buradan başlayıp burada dönüyor dönüyor dolaşıyor, karşı tarafa gidiyor. Siz aynı anda şu kömürlerden iki yüz yirmi voltu buradaki bir sargıya veriyorsunuz. İçerideki rotordaki. Ee, aynı iki yüz yirmi şu dışarıdaki sargıya, yani rot-, statordaki duran kısmı, yani duran kısımdaki sargıya gidiyor. Bu ikisi öyle bir ayarlanmış ki bu kolektör dediğimiz şey, fırçalar, e, bunun oluşturduğu e, manyetik alan ile e, statorun oluşturduğu manyetik alan arasında bir itme çekme kuvveti oluşuyor ve dairesel bir dönme hareketi gerçekleşiyor. Şimdi e, fırçasız motor kavramında nedir? Şu fırça yok. Bu fırça olmadığı için de ne var? Bu motorlar fırçasız motorlar. Özellikle elektrikli bisiklet ve motosiklette kullanılıyor bunlar. E, daha verimli oluyor. Niye? Burada e, fırça olduğu için fırça zamanla tükeniyor. Tükenen bir şeyin e, madde vardan yok, yoktan var olmayacağına göre bu kömürün parçaları sağa sola ne yapıyor? Dağılıyor. Dağıldığı için cihazda bir bakım gerektiriyor. Bir kirlenmeye neden oluyor. Kolektör kömür bittiği zaman bitmeden değiştirilmezse kömürler kolektörü parçalayabiliyor. Bu sürtünme noktasında e, ışık çıkıyor, kıvılcım çıkıyor. Bu kıvılcım, yani ışık nedir? Bir enerjidir. Elektrik enerjisi burada hareketin dışında ışık enerjisine de dönüşmüş oluyor. Akabinde ışıktan ziyade bir de ne çıkıyor? Ses çıkıyor. Ses de bir enerji. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönmesi gerekirken ışıkla birlikte ses enerjisine döndüğü için, ama benim işime hareket enerjisi lazım olduğu için ışık ve ses bana ne oluyor? Zarardan başka bir şey olmuyor. Fırçalı e, motorlarda bu şekilde ışık ve ses, işte bakım maliyetleri falan fazladan varken fırçasız motorlarda bu fırça olmadığı için içerideki manyetik alanı e, mıknatıslar, neodyum mıknatıslar özellikle oluşturduğu için e, dolayısıyla burada bir ne olmuyor? Bir bakım gerektirme söz konusu olmuyor ya da bir kayıp ya da bir ışık ya da bir ses durumu olmuyor. E, motorun verimi daha da artmış oluyor. Şimdi şu kabloyu şuradan bir sökelim bakalım. Bir rahatlasın, bir ek yapalım. Boyu yeterse direkt şey yapalım. Şimdi bu ikiliyi buradan uzakta tutalım şöyle. Kabloları karışmasın. Şu enerjiyi, şu kabloyu şuradan itiyorum direkt. Neymiş kablo? iki çarpı sıfır yetmiş beşmiş. iki çarpı sıfır yetmiş beş kablo. Buna buradan geldim. Yan keskimi alıyorum. Yan keskim neredesin? Ee, onu da arabaya götürdük. Neyse, karga burunla devam edelim. Şuradan kestim. Kesemiyor. Damadın babası nerede? Bu da damada girsin. Heh, tamam. Şurada sıkıntı vardı. Şurayı bir yaralım. Burayı size daha iyi gösterebilmek için maket bıçağıyla yaracağım. İçinde neler olup bitmiş ona bakalım. Bükülmeden dolayı kablo yırtılmış belli ki. Diğer fazla nötr çakışınca kısa devre oldu. En son kıvılcımı da biz görmüş olduk. Kablo zaten direkt koptu, görüyorsunuz. Nötr kısmı. Nötr kısmı koptu. Patlak oluştu ama patlak neredeydi? Heh, şurası da yaralı. Bu iki yaralı uç birbirine değince böyle oldu. Şimdi kusuru bulduk. Kusuru bulduk. Kablomuzun diğer tarafını açalım. Bunu şuradan şöyle Şöyle açalım. Güzel yerine. Kabloya yük binmeyecek şekilde şöyle açıyorum. Tamam, bana bu kadar yeter. Makinenin kablosunu biraz kısaltmış olduk ama orijinallikten taviz vermemek için. Buradan mavi şuraya gelmiş. Buraya göre bir yıldız tornavidamı hemen alayım. İnce uçlu. Buraya mavi gelmiş. Hemen buraya mavimizi bağlayalım. Şimdi bu nereye kadar gelecek? Bu şuradan geldi. Şuraya kadar gelmesi lazım. Buradan düğmeye gelecek. Ecuk biraz fazla kestik ama ne yapalım? Şöyle ucunu lehimlesek de güzel olur da. Şimdi şöyle bükelim, ikiye katlayalım. Aynı yerine takıyorum. Hı. Sonra geldim, kahverengimi de buradan sökeceğim. Kahverengimin de ucunu açıyorum. Yan kesimi çok bastırmadan, teller dağılmasın diye kıvırıyorum şöyle. Bir de tersine katladım. Şimdi buradan geldik. Şuradan da şeyi göstereyim. Umarım gözüküyordur. Şöyle bir de fotoğraf alalım. Hı, kapatacağız. Bir devre var orada. Kutunun içinde bir devre oldu. Bariz belli. Tristöre benzettim. A C'de de zaten tristör ya da triyak oluyor. Ee, devir kartı. Çok isterseniz buna bir tane elektrikli süpürgenin devir kartını bile kullanabilirsiniz belki de. Şimdi bu kısmın tamam. Takmadan önce bir testini yapacağım ama şuradan bir kömürler yerinden oynamıştı. Onları bir hizaya getirmem lazım. Motoru kontrollü bir şekilde yerinden alacağım. İşte kömürler burada bayağı bir karışık durumda. Kömür ve kömür yatakları. Şuradan da diğer tarafı alalım. Kömürü düşmüş. Aslında kömürler de yavaş yavaş vadesini doldurmuş durumda. Şurası da bayağı bir ezilmiş. Burada da bir sıkıntı çıkabilir üç beş güne. Şimdi bunu buraya yerleştirdik. Evet, şu an rahat döndüğünü gözlemleyebiliyoruz. Ellerim biraz, evet görüyorsunuz. Ellerim biraz yağ oldu. Şimdi bu yağı bir sileyim bir kat. Şimdi kabloyu yavaş yavaş takalım yerine. Şunu da yatağı şurada. Şimdi gelelim şu kablo güzergahını ayarlayalım. Şurada kablolar fazla. Bu fazlaları şöyle ileri doğru atalım. Bir de şöyle tutturalım.
Ondan sonra burayı da böyle hallettik. Şimdi gelelim buradaki ince kablolara. Buradan bir yerden bir başlamak lazım. Bunlar bayağı bir deforme gibi de. Ondan sonra fazlalığını şuraya bir alalım. Şurada yatakları var zaten. Biraz mantık arkadaşlar. Mantık. Ben de bu, hani mesela bu makineyi her gün açmış bir adam değilim. Şu an sadece yaptığım iş mantık yürütmek. O nasıl olmalı, nereden gelmeli, nereye gitmeli şeklinde bir mantık yürüterekten bu işleri götürüyoruz. Yoksa tamirci olduğumuzdan değil. Elektrik bir yerden geldi ki bir yerden gidecek. O güzergahı iyi belli etmek gerekiyor. Fazı nötrü iyi tanımak gerekiyor. Şimdi kabloları buradan güzelce koyduk. Şu an bizim tesisat biraz daha iyi oldu bir öncekine göre. Şurada bakın işte kolektöre şey, kömüre giden şey. Kömürlerimiz şunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, bildiğiniz kalem gibi. Belki yazsan tahtaya yazar kömür, e, kağıda. Ondan sonra buna şunun temas etmesi gerekiyor. Onun da şöyle bir yatağı var. İki yatakta düştü. Ha, yatağın biri burada. Şimdi buna mesela şöyle olacak bu. Şunu şuradan bu yatağın içine koyuyoruz böyle. Bakın şöyle kömür bittikçe yay bunu ileri doğru itiyor. Bunu şöyle şu şekilde koydum. Koydum mu? Koydum. Kablo bayağı ezilmiş bunda aslında. Şu kabloyu şurada biraz dolaştırmak lazım. Fazlalığı var. Kömür yatağının altında kalacak şekilde kömür yatağıyla şey arasında kalmış burada kablo. Bayağı bir deforme olmuş açıkçası. Ondan sonra şimdi bu da böyle yataklamayı da öyle yaparsak Zeki Müren bizi görür. Hı. Bunu da buradan bu şekilde ilettik. Hı. Bunu da buradan iletişimini sağladık. Geldik şimdi diğer tarafa. Bakın kömür. Kömürümüz. Kömürümüz buradan değiyor. Şimdi ikincisini yapacağız. İkincisine hem kömürünü koyacağız. Kömürcük nerede lan? Kömür heh, burada. Bu buna yandan giriş sağlayacak. Şu şekilde koyduk, döndük, içine girdi. Şuradan da kömürü içine salıyoruz. Zaten dikdörtgen bir yapısı var. Farklı koyma şansınız çok fazla olmaz. Kablo uzun olduğu için bunu da iki kere şurada olduğu yerde bir kıvırttıralım. Şunu içine koydum. İçinde çevirdim. İçine kömürümü de attım. Yatağın dönme yönüne göre bir ayar, bir yön verdim.
Bunu da buradan şöyle yatağa saldım. Şöyle çalıştırmadan önce de şöyle bir testini yaptım. Şimdi ben buna enerji versem çalışır. Çalışması lazım. Yerinden çıkmaması için şöyle tutmak da gerekiyor. Aynı anda iki işi yapmam biraz zor olacak da bakalım nasıl yapacağız. Şöyle, şöyle. Ana, evet. Gördü, çalıştı. O zaman ben bunu toplayabilirim. Bunda beklediğim ne çıkmadı? Ben, şurada bir kondansatör olurdu genelde. O kondansatör çıkmadı arkadaşlar. Onun dışında her şeyimiz var. Şimdi her şey tamam gibi. Şöyle elimle çeviriyorum. Bıçağı görüyorsunuz. Şuradaki desteğinin üzerinde gidip geliyor. Toz girmesin diye şurada şöyle bir keçe var. Ondan sonra gidiyor. Tekrar geri geliyor. Böyle bir salınım hareketini yapıyor. Bu da hizalama için konulmuş bir demir herhalde. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama biz aracın orijinalliğini bozmayalım yine. Şimdi burayı bir kapatalım. Son son vidalamadan önce bir tetik çalışması daha yapalım. Güzel duman attı. Cihazımızı bu şekilde hayata çevirmiş olduk. Hoşuma gitti. Bir parça daha kesmek istiyorum. Müsaadenizle. Ama az daha büyük bir şey olsa iyi olacak da. Şimdi bunu nasıl gösterebilirim? Şöyle sağlam bir şekilde. Vallahi kesti. Bu iş oldu gibi. Evet arkadaşlar, bir tamir videosunu gösterdik. Kablonun giriş kısmında bir sıkıntı olduğunu gözlemledik. Zaten ölçerek de oradan gidecektik. Bir cihazın ilk bakılacağı yer e, hiç çalışmıyorsa kablosu takip edilip kablosunu cihazla buluştuğu yerdir. Onu yaptık ve bu şekilde cihazımızı tekrar kazanmış olduk. Hiçbir masraf etmeden. Bir ara bir ısınma problemi oldu. Onun da sebebi vidaları takmadığım için e, rotorla stator dengesizdi, e, zorlanıyordu. O yüzden e, dengesiz bir manyetik alan vardı. Dengesiz bir akım çekimi vardı. O da ondan kaynaklıydı. Vidalarını sıkınca yerine tam yerleştirince o problem de ortadan kalkmış oldu. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka çalışmak üzere, çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.